Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkant Açıkgöz, elektrik mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Bugün bitirme projem için 40 adet PLC örnek video çekmekteyim. E, direkt PLC'mizi tanımakla başlayalım. Projede kullandığım bu PLC 8 adet dijital giriş ve 6 adet dijital çıkışa sahiptir. 24 volt gerilim ile beslenip beslenme gerilimi 20 ile 28 volt aralığındadır. Net ağırlıkları ve yüksekliği, boyutları rapor içerisinde zaten yazmakta. Onun dışında bu PLC'de bu projeyi yaparken 40 adet örneğin içine 15 visualization, 15 tanesinde visualization eklenmiş olup artı 1 olarak da Factory IO'da simüle edilmiştir. Dilerseniz örneklerimiz sırasıyla şöyle <clears throat> geçelim. Her birini fotoğrafladım ve önce senaryosunu yazıp sonrasında fotoğraflayıp visualization olan kısımları ise tekrar tekrar olarak fotoğrafladım. Hızlı olarak geçtiğimde sırasıyla adetlerine uydum. Rapor kısmında zaten içindekiler kısmı gözüküyor. En son kısım olarak ise artı 5 örnek yaptım. 4 adet ladder ve 1 adet function block <clears throat> diagram olarak senaryoyu yazdım. Sonrasında ise raporun son kısmına Factory IO'yu ekleyip raporumu bitirdim. Şimdi dilerseniz direkt simüle etmeye başlayalım örneklere. Öncelikle fonksiyon blok olarak başlayalım. Burada da örneğini açayım. Şöyle açtığım zaman birazcık da büyütürsem tamamdır. Bu örnekte bir start butonu ile 3 motorun kontrolü yapılacaktır. Start butonu basıldıktan 10 saniye sonra bir nolu motor, birinci motor çalıştıktan 10 saniye sonra 2 nolu motor, ikinci motordan 10 saniye sonra ise 3 nolu motor çalışacaktır. Gerekli zaten yazın denmişti. Derseniz direkt şöyle başlatayım. Run modunu aldığımda start'a basıp bunu basıp çektiğim zaman kendisi direkt zaten 10 saniye şu an saymaya başladı. Şöyle gösterirsem. <clears throat> 10 saniye saydıktan sonra X çıkış veriyor. Sonra tekrarında bir 20 saniye, tekrar 10 saniye sayılıyor. Sistem start'a bastıktan sonra 20 saniye, 20 saniye ikinci motor çıkış veriyor. 30. saniyede ise üçüncü motorumuz çıkış veriyor. Sonrasında da <clears throat> sistemimiz tamamen, senaryomuz tamamen tamamlanıyor. E, bu örneğim bu şekildeydi. İkinci örneğime geçeyim. Hatta direkt şuradan kendim göstermişim.
<clears throat> 28. örneğim olarak ladder diyagramı yaptım. Düz zaman rölesi ile ters zaman rölesi elde eden bir merdiven ladder diyagram çiziniz. Burada yine şöyle simülasyona başladığım zaman, start'ını verip elimi çektiğim zaman, ben start'ımı verdiğim zaman direkt kendisi belli bir saniye kadar sayıyor. Sonrasında kapanıyor. Aynı ters zaman rölesinde olduğu gibi. Enerjiden de gibi. Kontağın ters yöne çevirip sonrasında tekrar eski haline geri dönüyor. Bu örneğin bu şekildeydi. Sonrasında kapattığım zaman <clears throat> 29. örneğim olan ladder ve fonksiyon bloğu birleştirdiğim fonksiyon bloklu ladder senaryoma bakalım. Bu örneğimde şunu şöyle düzeltecek olursam, şöyle düzeltmeye girecek olursam tamamdır. Burada bir verilen bir zaman diyagramı var. Buradaki gördüğünüz üzere önce <clears throat> sistemimiz direkt başlıyor. Buraya Q00'a sistemi atadım. Q01'e M1 yani X, Q02'ye Y yani M2, Q03'e de ZM3'e atadım. Herhangi bir işlem olmadan stop <clears throat> durmuyor. E, derseniz şöyle başlatayım direkt. Aşağı aldığım zaman. Run modunu aldığım zaman bunu aynı şekilde görsel yani visualization'da ekledim. Burada yeşille start verdiğim zaman burada <clears throat> run modunu aldığım zaman, bir dakika. Evet, start'ını verdiğim zaman az önce sanırım karışıklık oldu. Sistemimiz çalıştı. Sonrasında M1'imiz çıkış veriyor. Zaman içerisinde burada kendi fonksiyon blokta yazmış olduğum program var zaten. M2 çıkış veriyor. Aynı buradaki gibi. Sonrasında ise M3 çıkış veriyor. Ve ben bunu <clears throat> durdurmadan bu hiçbir şekilde durmuyor. Yani stop butona basmadan hiçbir şekilde durmuyor. Görsel programda eklediğim gibi. Bunu logoutlayıp bu kısma baktığım olursam fonksiyon blok yerinde ise burada ben bastığım zaman, yani start'a bastığım zaman sistem devreye giriyor ve düz zaman rölesi 5 saniye sonra kapanacak şekilde çalışıyor T1'im. Aynı şekilde T1'imiz çıkış verdiği zaman direkt move komutuyla birlikte X çıkış vermiş oluyor. Burada da zaten X'imiz çıkış veriyordu belli bir zaman içerisinde, 5 saniye yani. Sonrasında <clears throat> sistem açıldıktan, yani bu tüm zaman röleleri aynı zamanda çalışıyor fakat 5, 10 ve 15 saniye olarak kendilerini ayırdım. Çünkü farklı zaman dilimi çalışmasını istiyordum. Burada da gördüğünüz gibi. Bu senaryo bu kadardı. Diğer bir senaryoya geçelim.
<clears throat> Şöyle aldığım zaman. Burada ise kendim bu yapmış olduğum bir hafıza <clears throat> iç röleli, yani yardımcı röleli bir e, program var. Bunu da sistemini şöyle anlatacak olursam. E, evet. Bir sistemde iki adet motor çalıştıracaktır. Start butonuna ilk defa basıldığında sadece bir nolu motor devreye girecek ve sürekli çalışacaktır. Birinci motor çalışmaya başladıktan sonra aynı start butonu ikinci defa basıldığında iki nolu motor devreye girecek ve sürekli çalışacaktır. Stop butonu basıldığında ise motorlar duracaktır. Burada yardımcı rölenin iç hafıza kısmından yararlandım. Şimdi burada senaryomuzu başlattığımız zaman, run modunu aldığım zaman ben ilk basışımda ilk motorum zaten devreye giriyor. Sonrasında ise hani herhangi bir şeye basmazsam kesinlikle diğer motor devreye girmiyor. Ben gidip sonrasında tekrar bir start butonuna basarsam bu sefer ikinci motorum da devreye giriyor ve örnekte dediğim gibi hani herhangi bir stop butonuna basılmadan motorlar durmuyor. Bu sayede de motorun sürekli devamı sağlanıyor. E, burada stop butonuna bastığımız zaman zaten direkt kendisi de otomatik olarak durmuş oluyor. Ee, göstereceğim örnekler bu kadardı. Yanılmıyorsam zaten 10. dakikanın da sonundayım. Ee, İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.